Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin tıbbil kulubi ve devaiha ve afiyetil abdani ve şifaiha ve nuril absari ve ziyaiha ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlil ugdeten min lisani yefkahu kavli. Sadakallahul azim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemâ emruhu izâ arâda şeyen en yekûlehu kün feyekun. Ve mâ emru saati illâ kelâmil basar. Ve nahnu akrabu ileyhi min hablil verid. Ta'rucul melâiketu ve'r-ruhu ileyhi fî yevmin kâne miktaruhu hamsînel fesene gibi ayetlerinin ifade ettikleri hakikat-ı ulviyesine ki Cenab-ı Hak bu ayetlerle Üstad istimdad ederek bir noktada yardım alarak bu ayetlerin bu asra bakan, bir noktada her asra bakan muradi manaların Cenab-ı Hak göndermiş olduğu mücedditler vasıtasıyla ifade ettiği gibi hem külli manaları da içerisinde barındırabiliyor, hem her asrın cüz'i manalarında içerisinde barındırabiliyor. Cenab-ı Hak diyor ki, o diyor bir şeyin olmasını irade ettiği vakit ol demesi yeterli, kün demesi yeterli. O da hemen oluverir. Düşünün ki yani bu içinde bulunduğumuz atmosferden dışarı çıkarak sonsuz gibi gözüken o uzay boşluğu içerisinde milyonlarca galaksi var. Belki milyarlarca. Yani deniz kenarından teleskopla bakıyorlar şu anda denize. Bilemiyorlar. Nazarlar dar olduğu için farz-ı muhal ifade ediyorlar. Yani bir samanyolu, kehkeşan diye tabir edilen galaksimizde 200 milyar yıldız diyor. 200 milyar yıldız. Şimdi o gök cisimlerini, o seyyareleri idare eden zat. Atmosfer içerisine girelim. Yani o gök cismi olarak o nebulozlardan tutun, güneşten, aydan, o meteorlardan ne farz-ı muhal ifade edebiliyorsak, dünya hayatında, karalarda, denizlerde, havalarda envai çeşit mahlukat. Üstadımız ifade ediyor, 400 bin nebati ve hayvani taifeden bahsediyor. Yani trilyonlar, sen trilyonlar demek bile rakamsal ifadeler, mahlukatın sayısı çok.
Ve ona rağmen o rüzgarları, o bulutları ve o nev olan mahlukatın, bitkiler olsun, hayvanlar olsun ve insanlar olsun, onların adeta her bir zerresini ve bizim dışımızda olan o seyyareleri, yıldızları, o galaksileri bir anda elinde tutan zat. Aynı zamanda bunları vakti vaktine devir deveran eden zat, şaşırmayarak, karıştırmayarak o ruh sahiplerinin dualarını, o ızdırar lisanıyla etmiş oldukları duaları da bir tamamiye hepsini işiten ve onlara cevap veren zat. Bir anda onları görüyor, bir anda onları işitiyor, bir anda ihtiyaçlarını gören zat. Cenab-ı Hak kün diyor, ol diyor ama o ol içerisinde kainat bir nabız gibi her şey vazifesini idrak ediyor. Yani Cenab-ı Hak ol derken, yani kanun koyucu, çünkü değişik ifadeler olabiliyor. Adeta kainatı yarattı, ona müdahale etmiyor. Cenab-ı Hak yarattı, hani fabrikayı açarsın da sonra kim işletirse işletsin. Veya bir düzen kurmuş, o düzen işliyor çarkları. Yani kanunu kim koyuyorsa kanunu yürüten de odur. Cenab-ı Hakk'ın mahlukatı, melekleri vardır ona hizmetkar olan. Ama meleğini dahi bizatihi onu vazifesinde sevk eden, idare eden odur. Sadece azametini gösteriyor varlıkların olması. Mahlukatın olması, onun hizmetkarları olması sadece azametini gösteriyor. İş, oluş, fiil, her şey Cenab-ı Hakk'ın elinde. Yani bazı sorulara cevap arayacağız aslında. Cenab-ı Hak bir olduğu halde bütün o külli işler, bu kadar böyle kaba taslak saydığımız o ifadeler, bir anda Cenab-ı Hak nasıl onları idare ediyor? Zatı birdir. Aynı zamanda Cenab-ı Hak ve nahnu akrabu ileyhi min hablil verid diyor. O kuluna şah damarından daha yakındır. O bize şah damarından yakın olmakla birlikte her şeye yakın olduğu halde ama her şey ona uzak değil. Allah için mekan isnat edilmiyor. Allah için oradadır, buradadır, şuradadır denilmiyor değil mi?
Cenab-ı Hak kendini bize Kur'an'da da ifade ediyor hakeza. Tabi tanıttırdığı noktada gene fikrimiz dar olduğu için, düşüncemiz dar olduğu için sadece meselede kalıyoruz. O nur üstüne nurdur Cenab-ı Hak diyor ya kendi isminde. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Miraç'ta dahi onun da görüşmeye gittiği vakit ru'iyet diyorlar müfessirler. Görme diye bahsediyor. Hatta soruyorlar ya Resulallah sen onu gördün mü deyince o nurdur, ben onu nasıl göreyim diyor. Yani o Miraç'ta dahi bir taraf söz konusu değil. Taraf söz konusu olmadığı için Cenab-ı Hak her şeyi her şeyle görür diyor. Her şeyi her şeyle görür. Bizim cihazatlara ihtiyacımız var. Lakin onun görmesi, bize verilen görme, bize verilen işitme, bize verilen konuşma, bize verilmiş olmakla birlikte ondan verilmiştir ve onda olan ise ona zatidir. Ezelden gelmiştir ve ebede illaki gidecektir. Gibi ayetlerin ifade ettikleri hakikat-ı ulviyesine ki, kadir mutlak, o mutlak güç kuvvet sahibi, o derece suhulet ve süratle ve mualecesiz ve mübaşeretsiz eşyayı halk ediyor. Yani mahkemelerde mübaşirler vardır değil mi? Yani oradaki avukatı da çağırır, davalıyı, davacıyı çağırır, hakimin huzuruna sokar. Şöyle bir yanlış bir kanı var. Nasıl ki Cenab-ı Hak, az önce ifade ettiğimiz gibi, Cenab-ı Hak kainatta o vasıtaları koyarak işleri onlara yaptırıyor. Allah muhafaza bu düşünce olduğu zaman Cenab-ı Hakk'ın rububiyet noktasındaki imani ölçümüz çok zayıf olur. Çok zayıf olur ve Cenab-ı Hakk'ı hakiki manada anlayamayız. Yani nerede bir hareket varsa o onun elinde. Nerede bir fiil varsa, nerede bir mahluk varsa onun arkasında o bizatihi. Doğrudan doğruya. Yani mübaşeretsiz, yardımsız. Yardımsız bir şekilde, perdesiz bir şekilde Cenab-ı Hak zerreleri tavırdan tavıra hareket ettiriyor. Sevk ettiriyor. İrade ettiriyor. Ve devir ve deveran ettiriyor. Çekip çeviriyor.
Eşyayı mübaşeretsiz halk eder ki, yalnız bir sırf emir ile icat eder gibi görünüyor. Hani zahirde ayete baktığımız vakit, ol der Allah, oluverir. Biz böyle görüyoruz. Yani bizim aklımıza uygun bir manaya Cenab-ı Hak Kur'an'da zahir manada müfessirler bu şekilde ifade ediyor. Halbuki o olun içerisinde Üstad Kafnun fabrikası diyor. O ol dediği vakit orkestra şefi nasıl elini kaldırdığı zaman bütün o aletleri çalanlar herkes kendi vazifesini çalmaya başlıyorlar. Bu yakınlık uzaklık meselesi. Ol der ama Cenab-ı Hak'la bu var olan vazife arasında bir fark var. Orkestra şefiyle diğer o çalgıyı çalanlar aralarındaki herkesin bir vazifesi var. Halbuki Cenab-ı Hakk'ın izninde, Cenab-ı Hakk'ın her şey elinde. Bütün o aletleri de çalan Cenab-ı Hak. Bütün her şeyi yapan Allah. Kullar ne yapıyor? Hiçbir şey yapmıyor. Sadece cüzi irade olarak tercih ediyor. Yani şu anda yapılan hiçbir fiiller, varlık aleminde ne varsa hiçbirine sahip değil insan. Ama karşılığı olarak nedir? Yapmış olduğu amellerin tercihinin neticesinde sevap veya günah var. Sadece bu. Kalbimizi nasıl çalıştırmaya bizim gücümüz yetmediği gibi, biz yapamadığımız gibi elimizi oynatmaya dahi bizim gücümüz, kuvvetimiz yok. Yani her kuvvet sahibi bir insan var diyemeyiz. Bir mahluk var diyemeyiz. Çünkü elimi kaldırdığım zaman Allah'ın kuvveti. Ben bunu kaldırdığım zaman bu kuvvet kimin? Allah'ın kuvveti. Her şey onun. Ama taksimat yapmış Cenab-ı Hak. Tercih noktasında taksimat yapmış. Bediüzzaman'ın ifade ettiği bir mana var ki 40 dakikada diyor tarikatta gidilecek mesafe, 40 senede gidilecek mesafeyi 15 haftada diyor alabilir. Halisane giderse 15 günde alabilir diyor. Bazen de diyor 40 dakikada diyor o manevi meratibe çıkma noktası var. Yok mudur acaba zihninizde? Cenab-ı Hak bir olduğu halde bütün mahlukatı nasıl idare ediyor? Aklım almıyor diyenler var böyle. Cenab-ı Hak nerededir? Mekan isnat edenler var böyle. Bilmiyoruz nerede. Biz Cenab-ı Hakk'a ne kadar yakınlığımız var. İnsan sorguluyor ve akıl tatmin olmazsa Sadece Cenab-ı Hakk'ı tesbihle onun marifetine ulaşamayız. Onun için bu asrın mucize-i manevisi diyor Bediüzzaman. Dalalet ilimden ve fenden geliyor diyor. Medenileri galebe ikna ile olur diyor. Yani insanlar konuşuyorlar. Diyorlar ki işte Allahsızlık ön planda, işte materyalizm ön planda, işte artık ispatiyecilik asrı ön planda. Yani benim Sofi kardeşime gelip sordukları vakit Allah'ı veya inkarı söyledikleri vakit en fazla diyebiliyor ki siz kafirsiniz, sizden uzaklaşmak lazım. Ama Risale-i Nur'la öyle ifade ediliyor ki manalar, Üstad diyor ya ikna olur ya dahil olur, İslamiyet'e gider ya da diyor susar. Onun için Mason Üstad-ı Azamı Emanuel Karasu Üstadı kendi yanına çekmek için geliyor da bir saat mi 10 dakika mı böyle bir vakit kalıyor yanında, apar topar dışarıya çıkıyor. Korkarım ki diyor, Yahudilerin şeyi yani, Masonların üstadı, Yahudi aynı zamanda. Abdülhamid çok çekti ondan. Üstadın yanına geliyor, diyor ki kendi tarafına çekecek diye üstad başlıyor iman hakikatlarından bahsediyor. Hemen dışarıya çıkıyor. Korkarım ki diyor 10 dakika daha kalsaydım ben de Müslüman olacaktım. O şekilde akli, delilli bürhanlarla sunuyor. Ve misaller vererek ifade ediyor noktalar. Onun için dersin konusu biraz ağır olabilir. Kelimeler de ağır olabilir. Ama inşallah bir noktada yormamız lazım kendimizi. Yoracağız, ona göre istifade edeceğiz inşallah. Çünkü simalarınızda onu görüyorum da ben de karavana atış yapmak istemiyorum yani inşallah.
Kapıyı hazır açayım.
Olur inşallah. Kadir mutlak o güç kuvvet sahibi, mutlak güç kuvvet sahibi, o derece suhulet ve süratle, yani kolaylıkla ve hızlı bir vaziyette, mualecesiz ve mübaşeretsiz, yani doğrudan doğruya temas ederek eşyayı halk eder. Diyoruz ya ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdi. Şey denilen, eşya denilen. Bunun içerisine mahlukat giriyor, ne varsa. Ne varsa giriyor. Cenab-ı Hak bizatihi temas ederek mahlukatı idare ediyor. Yani mahlukatın ipi Allah'ın elinde. Yalnız sırf bir emir ile icat eder gibi görünüyor, fehmediliyor.
Hem o sani kadir, o gücü her şeye yeten sanatkar, nihayet derecede masnuata karib olduğu halde, o yarattığı mahlukata yakın olduğu halde, masnuat, o mahlukat ifade ettiğimiz sanat eserleri nihayet derecede ondan baittir, uzaktır. Hem nihayetsiz kibriyasıyla, o büyüklüğüyle beraber gayet cüz'i ve hakir umuru dahi, o bizce, hani bazı insanlar vardır ya, Allah'a karşı dua ederler ama zor, müşkül olanlar da dua ederler. Küçük şeylere çok fazla dua edelim, Allah onu da mı Allah'tan isteyeyim falan diyorlar ya insanlar. Hani artık sıkıntıya girdiği vakit, halbuki Peygamber diyor ki aleyhissalatü vesselam, ayak bağcığınıza kadar Allah'tan isteyin. Cenab-ı Hak istenmesinden razı oluyor. Çünkü bizce zor olan, onun bize vermiş olduğu zorluk makamıyla o aşağıda olan küçüklük makamı Cenab-ı Hak için böyle bir şey söz konusu değil. Küçük veya büyük. Hepsi Allah'a asandır. Hani zor yok ki ona kolay olsun bu noktada. Masnuata karib olduğu halde, yakın olduğu halde masnuat nihayet derecede ondan uzaktır. Hem nihayetsiz kibriyasıyla beraber gayet cüz'i ve hakir umuru dahi ehemmiyetle tanzim ve hüsnü sanattan hariç bırakmıyor. İşte bu hakikat-ı Kur'aniyenin vücuduna mevcudatta meşhud suhulet-i mutlaka içinde mükemmel intizamı şehadet ettiği gibi gelecek temsil dahi onun sırrı hikmetini gösterir. Yani Cenab-ı Hak bize çok yakın. Ve nahnu akrabu ileyhi min hablil verid diyor. Peki biz ona nihayet derecede uzağız. Bu nasıl oluyor? Velillahi meselul ala diyor. En yüce misalleri Allah verir. Ve Kur'an'da da en yüce misalleri veriyor. Her zamana hitap eden misallerle birlikte. Sani Zülcelal'in, o celal sahibi sanatkarın Esma-i Hüsna'sından Nur isminin bir kesif aynesi hükmünde olan güneşin emri Rabbani ve teshir ilahi ile mazhar olduğu vazifeler şu hakikata fehme takrib eder. Yani akla yakınlaştırır. Düşünüyoruz. 150 milyon kilometre uzaklıkta ifade ediyorlar astronomiyle ilgilenen ilim erbapları. 150 milyon kilometre uzaklıktan bize ısı ve ışık ve elvan-ı seba ifade ettiği yedi renkten bahsediyor. Güneşin ısısı ve ışığı ta bu yeryüzüne kadar Cenab-ı Hak nezdinde yedi rengi de gönderiliyor. Güneş ulviyetiyle beraber, yani büyüklüğüyle beraber bütün şeffaf ve parlak şeylere nihayet derecede yakın. Yani o güneşin ışığı ve ısısı, yedi rengi çok net belli olmuyor ama gökkuşağı olduğu vakit o renkleri daha güzel seçebiliyor insan, değil mi? Şimdi dünyada bu güneşin yansıması neydi? Suda yansıyabiliyor mesela. O suyun üzerindeki kabarcıklarda yansıyor. Metal eşyalarda mesela. Çok parlak ayakkabılarda. Hatta bazen güneş olduğu vakit arkadaşının gözünün içine bakın, güneşi gözü hapsetmişçesine mesela. Ay da hakeza öyle gözükebiliyor. Şimdi bütün o şeffaf ve parlak şeyler üzerinde nihayet derecede yakın, değil mi? Bütün o cam parçaları, yani güneşi yansıtanlar güneşi orada neyle gösteriyor? Hem şekliyle gösteriyor, ısısıyla gösteriyor ve aydınlığıyla gösteriyor. Ve yedi rengiyle de gösteriyor hakeza. Belki onların zatlarından onlara daha yakın oldu. Onların zatlarından onlara daha yakın. Yani şu kitabı elime aldığım vakit kitap kendini okuyabilir mi mesela? Okuyamaz, değil mi? Ben daha iyi okuyorum mesela. Mesela saat kaç olduğunu bize söyleyebilir mi?
Şöyle şeyle dijital bir şey yani.
Söyler. O söylemiş olmuyor işte. Yani bedeni olarak varlığıyla birlikte kendi bir noktada ifade edemiyor. Hani karşı taraf ona daha yakın. Hani olur ya bazen insanın hatalarını karşı taraf daha iyi analiz edebiliyor. Niye? Kişi bulundu. Diğer taraf objektif bakabiliyor daha rahat bir şekilde. Şimdi mesafelenmiş bir nokta var. Birisi 150 milyon kilometre uzaklıkta güneş. Güneşi kaldırıyoruz. Yerine şems-i ezeli olan Cenab-ı Hakk'ın o nurunu koyuyoruz. O nura nurdur diyor ya. Nur üstüne nurdur. Yani güneşi Cenab-ı Hak gibi teşbih edersek, ve parlak eşyaları da, cam parçalarını da yaratılmış olan bütün mahlukat olarak ifade edersek ve güneşin ısısını ve ışığını Allah'ın zatı olarak yedi rengini, hani Allah'ın zatı ve o subuti sıfatları vardır ya, o ısı ve ışığı noktasında hariç bir bölgede o yedi rengi de o subuti sıfatları olarak ifade edersek, bir güneş gibi bir mahluk bu dünyada tesirini gösteriyor değil mi? Şimdi güneş nerede dendiği vakit diyemeyiz ki güneş senin gözünde veyahut da parlak eşyalarda. Zatıyla, yani ne ısısıyla ne kütlesiyle güneş hiçbirinin içerisinde değil, değil mi? Hiçbir yerde değil. Ama sıfatlar boyutuyla her şey, her yerde. Tecelli boyutuyla her yerde. Bütün yaratmış olduğu mahlukata sıfatlar boyutuyla Cenab-ı Hak yakındır. Ama zatı boyutuyla uzaktır. Biz ona uzağız. Ama o sıfat boyutuyla bize yakındır. Zaten onun sıfatlarını kaldırdığın vakit dahi hiçbir şey kalmıyor ortada. Yani şu anda görünen alemde ne varsa, insan olsun, hayvan olsun, ne varsa hep Allah'ın sıfatlarıdır. Aslına bakarsanız Allah'tan başka da hiçbir şey yok. Allah'tan başka hiçbir şey yok. Onun için ehli tasavvuf diyor ya, la mevcuda illahu diyor. Mevcudat yok, sadece hu var diyor. Tabi Bediüzzaman bu meseleyi daha farklı ifade ediyor. Varlık aleminde diyor onu görmek. Onlar mahlukatı ortadan kaldırdı, masiva dedi ama esas Cenab-ı Hakk'ın o varlık aleminde onun sanatını görmek. Onu görmek. Niye? Kenzen fi mahviyen diyor. Yani Cenab-ı Hak niye bu kadar alemleri yarattı? Cenab-ı Hak o ifade ettiğimiz yıldızları, ifade etmiş olduğumuz o alemlerden bahsettik değil mi? Hayvanat alemi, o insaniyet olsun, o denizlerdeki hayvaniyet olsun, bitkiler olsun. Niye bunları yaratmış? Gizli bir sırdım diyor. Bilinmek istedim. Ve onun için bu mahlukatı bu şekilde yaratıyor. Yani bir zaviyeden de bakılabilir. Mesela genel kurmayla onbaşının temsilini veriyorlar müfessirler. Diyorlar ki genel kurmay olmak için 60-70 sene uğraşman lazım o eğitimleri geçmek için. Lakin genel kurmay yeri geldiği zaman onbaşıya emir verir diyor.
O şekilde icraatını yapabilir, ona yakın olabilir ama makam boyutlu uzak olabilir diyor. Herkese. Onu hiçbir vecihle müteessir edemezler. Kurbiyet dava edemezler. Hem o güneş her şeffaf zerreye, hatta ziyası zerreye girmiş ise orada hazır ve nazır gibi olduğu o zerrenin kabiliyet ve rengine göre güneşin aksi bir nevi timsali görünmesiyle anlaşılır. Bu da ilahi isimleri noktasına giriyor. Her güneşin bütün vasıflarını yansıtamayabiliyor değil mi? Mesela bitkilerdeki olan ilahi isimlerle hayvanlardaki ve insanlardaki olan ilahi isimlerin çeşitliliği farklı değil mi? Yani bitkilerdeki hayat sıfatıyla, ismiyle, El-Hay ismiyle insandaki bir midir? Değil mi? Üstad diyor ki küre-i arz dahi diyor bir adi hayvan gibidir diyor. Onu diyor daralsan insan gibi hareket kabiliyeti olabilir. Onların da hayatları var ama bizim bahsetmiş olduğumuz hayat gibi değil diyor. Yani. Onların da ayrı. Ve insandaki ilahi isimlerin tecellisi daha farklı. Çünkü halife-i zemin olduğu için o üst seviyeden baktığı için hayvana bazı özellikler verilmiyor mesela. Mesela hayvanda nedir? Konuşmak sıfatı var mı? Değil mi? Bizim gibi konuşuyorlar mesela. Ya. İşte Cenab-ı Hak o güneşten gelen nasıl ki o yedi rengin, ısının, ışığın farklı o şeffaf eşyalarda yansıması gibi insanlarda, hayvanlarda, bitkilerde ve diğer mahlukatlarda dahi ilahi isimlerin tecellisi de farklı farklı oluyor. Hem güneşin azameti nuraniyeti derecesinde ihatası, nüfuzu ziyadeleşir. Nuraniyet azametindedir ki en küçük ufak şeyler ondan gizlenip kaçamazlar. Yani bir ayna tutalım mesela şu oda içerisinde. Aynayı şöyle tuttuğumuz zaman boyutuna göre belli bir çaptaki insanlar girebiliyor. Biraz daha kaldıralım. Bu odayı içerisine hapsettirir. Aynanın büyüklüğü mesela daha fazla olduğu vakit Kayışdağ'ından bir ayna tutalım mesela. O sahil şeridi, Sultanahmet'i falan böyle içerisinde hapsettirebiliyor. Cenab-ı Hak da o büyüklüğü, azameti ve her şeyi kuşatıcı manada olduğu için zerreden şemse hiçbir şey ondan gizli kalamıyor. Her şeyle irtibatı var.
Güneşin aksi bir nevi timsali görünmesiyle anlaşılır. Hem güneşin azameti nuraniyedeki derecesi de ihatası, nüfuzu ziyadeleşir. Nuraniyet azametindedir ki en küçük ufak şeyler ondan gizlenip kaçamazlar. Demek azameti kibriyası cüz'i ve ufak şeyleri nuraniyet sırrıyla harice atmak değil, bilakis daire-i ihatasına alıyor. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.